Biyonik Kulaklı İşitme Engelliler Derneği Sesimi Duyan Var Mı Topluluğu, Marfa Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi İşbirliği ile Sera AVM'de gerçekleştirdiği Sessiz Karanlıklara Aydınlık Olan Anne Çocuk Etkinliği'nde çocuklar eğlenerek kendileri yaptıkları pastaları anneleri ve babalarıyla birlikte keyifle yediler. Kütahya Biyonik Kulaklı İşitme Engelliler Derneği Başkanı Nimet Sarıkaya, engelli ve yakınlarına istihdam sağlayan, oyuncak görünümlü yastık ve battaniye haline gelebilen ürünlerimizin satışını yaparak geliriyle derneğimize başvuran işitme cihazı ihtiyacı olan bireylere gönüllülerimiz sayesinde cihaz alarak bağışta bulunuyor ediyoruz dedi.
Sür. Hı. Ben koyayım buraya, sen sür. Hadi sür bakalım. Çınar.
Hadi al kremayı sür bakalım. Oh, oy, oh.
Hı. Hı.
Ya sen benim balımsın.
Hadi.
Hoş geldin.